Görkem Hınçer'in hazırladığı ve her pazartesi YouTube, Spotify, Apple ve Amazon Podcast'ta yayınlanan Haftalık Siber Güvenlik Bülteni'ne dayanan özel incelememize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yine dop dolu bir haftayla karşınızdayız.
Kesinlikle amacımız her zamanki gibi bu karmaşık, bazen de e, biraz korkutucu siber güvenlik haberlerini alıp herkesin anlayabileceği keyifli bir sohbete dönüştürmek.
Bu hafta menüde her şey var. Savunma var, saldırı var, hatta casusluk bile var. Hem de ne casusluk. O zaman hemen başlayalım. İlk konumuz hepimizi, yani milyarlarca insanı ilgilendiriyor. Android telefonlar. Google yeni bir hamle yapıyor. Evet, uygulama geliştiricileri için oldukça sıkı bir kimlik doğrulama süreci getiriyorlar.
Ben kaynakları okurken bir istatistiğe takıldım ve resmen şok oldum. Google Play dışından yüklenen uygulamalarda tam elli kat daha fazla zararlı yazılım varmış.
Bir saniye, elli kat mı?
elli kat, bu inanılmaz bir oran.
Yani bu resmen Rus ruleti oynamak gibi bir şey. Neden yapıyor insanlar bunu?
Sanırım o bana bir şey olmaz hissi ya da işte ücretli bir uygulamanın bedava versiyonunu bulma çabası. İşte Google'da bu yüzden Android geliştirici doğrulaması diye bir sistem getiriyor.
Aynen öyle. Artık önüne gelen kimliğini gizleyerek uygulama yayınlayamayacak. Kötü niyetli kişilerin anonimliğin arkasına saklanmasını engellemek istiyorlar.
Peki süreç nasıl işleyecek tam olarak?
Geliştiricilerin artık resmi bir kimlik, işte iletişim bilgileri sunması ve tek seferlik bir kayıt ücreti ödemesi gerekecek. iki bin yirmi yedide de tüm dünyaya yayılacakmış bu sistem.
Yani bir uygulama indirdiğinde arkasında kim olduğunu bileceksin. Bu güzel. Ama tabii bu duruma tepkiler de var.
Olmaz mı? Hemen başlamış.
Keep Android Open diye bir oluşum. Yani Android'i açık tut. Diyorlar ki bu adım Android'in o meşhur açık kaynak felsefesine aykırı. Google kontrolü ele almaya çalışıyor.
Bu klasik bir ikilem aslında. Güvenlik mi, özgürlük mü? Ama madalyonun diğer yüzü de var. Google, uygulama mağazasında olan bitenden yasal olarak sorumlu.
Doğru, başı ağrıyor sonra.
<laughs> Tabii, binlerce insan dolandırılınca çıkıp ama biz açık kaynak felsefesine inanıyoruz diyemez. Bu biraz da zorunluluk artık.
Anladım. Güvenlik demişken Türkiye'den de çok somut bir adım var. Doğrudan cebimizi ilgilendiriyor. B D D K kredi kartlarına bir gece ayarı çekmiş.
Evet, bence çok yerinde bir önlem. Gece on ile sabah altı arasında kredi kartı limitini arttırmak ya da nakit avans çekmek istersen artık sadece S M S onayı yetmiyor.
Ne gerekiyor peki?
Ek bir güvenlik adımı N F C teknolojisi ve çipli kimlik kartıyla doğrulama yapman gerekecek. Genelde senin en savunmasız olduğun anı, yani uyku saatini hedefliyor. Gece yarısı telefonuna gelen o limitiniz artırıldı mesajını görme ihtimalin çok düşük.
Doğru. Sabah bir uyanıyorsun, borç gırtlağa kadar.
Aynen öyle. Bu önlem o kritik saatlerde fiziksel bir doğrulama katmanı ekliyor.
Dolandırıcının işini neredeyse imkansız hale getiriyor.
Kulağa iyi geliyor ama diyelim gece acil paraya ihtiyacım oldu, telefonumda N F C yok ya da kimliğim yanımda değil. O zaman sabahı mı bekleyeceğim?
Evet, maalesef bu güvenliğin getirdiği küçük bir kullanım zorluğu. Ama düşünürsen bu küçük rahatsızlık binlerce liralık bir dolandırıcıları önleyebilir. B D D K büyük riski engellemeyi seçmiş. Hem de ne dolu.
Akamai'nin raporu aklıma aldı. Yapay zeka destekli bot trafiği son bir yılda yüzde üç yüz artmış. Ve bu botlar artık internet trafiğinin yarısından fazlasını oluşturuyor. Bu şu demek, internetteki her iki ziyaretçiden biri insan değil. Bu, özellikle web tabanlı iş modelleri yani yayıncılık sektörü için tam bir kabus. Neden en çok onları etkiliyor?
Çünkü bu botlar haber sitelerine, bloglara girip bizim gibi makale okumuyor. Saniyeler içinde binlerce makaleyi, veriyi kopyalayıp kendi yapay zeka modellerini eğitmek için kullanıyorlar. İçeriği resmen kazıyorlar.
Peki bu ne anlama geliyor? Yani sitenin reklam geliri mi düşüyor? Sevdiğimiz siteler kapanabilir mi bu yüzden?
Tam olarak bu. Sitenin geliri, insan ziyaretçilerin gördüğü reklamlara bağlı. Botlar reklam görmez. Bu da sitenin analiz verilerini bozar, reklam verenler için değerini düşürür ve sonunda gelirlerini eritir. Uzun vadede evet, birçok platform ayakta kalmakta zorlanabilir.
Yapay zeka demişken bu haftanın en teknik ama belki de en çarpıcı haberi de tam buradan geliyor. Meta, Nvidia, Microsoft gibi devlerin başı Shadow M Q diye bir zafiyetle dertteymiş. İşin en ilginç yanı ne biliyor musun? Bütün bu devasa güvenlik açığının sebebi hepimizin her gün yaptığı o basit eylem. Kopyala yapıştır.
Şaka yapıyorsun.
Çok ciddiyim. Görünüşe göre bir projede yapılan güvensiz bir kodlama hatası diğer birçok açık kaynaklı projeye de kopyalanıp yapıştırılmış. Bu yazılım geliştirme dünyasındaki hızlı olalım baskısının ne kadar büyük bir güvenlik riskine dönüştüğünün canlı kanıtı. Dur bir dakika. Yani Meta gibi milyarlarca dolarlık bir şirket güvenlik açığı olan bir kodu kopyala yapıştır yaparak mı kullanmış? Bu inanılmaz bir ihmal.
Bu harika bir soru. Bu modern yazılım geliştirmenin hız her şeydir kültürünü gösteriyor. Geliştiriciler var olan kodlara güvenme eğiliminde. İşte bu güven bazen böyle zincirleme bir felakete yol açabiliyor.
Sonuçları ne olabilir peki?
Bir saldırgan bu sistemleri ele geçirip milyonlarca dolarlık yapay zeka modellerini çalabilir ya da o inanılmaz güçlü donanımları kripto para madenciliği için kullanabilir. Kopyala yapıştırın bedeli çok ağır olabilir. Teknoloji bir yana, iş dönüp dolaşıp yine bize, yani insan faktörüne geliyor.
Şöyle bir senaryo düşün. Tatil planı yapıyorsun, otelden bir e-posta geliyor, rezervasyonunuzu onaylayın. Tıklıyorsun ve bitti. Tuzağa düştün. Hem de ne tuzak. Rusça konuşan bir siber suç grubu yılbaşından bu yana dört bin üç yüzden fazla sahte seyahat sitesi oluşturmuş. Booking, Airbnb gibi en güvendiğimiz platformları taklit ediyorlar.
Bunları sıradan oltalama e-postalarından ayıran ne peki?
İnanılmaz derecede sofistike olmaları. Sahte siteler tam kırk üç dili destekliyor, her kurban için özel bir link üretiyorlar, hatta sahte captcha kontrolleriyle son derece meşru görünüyorlar.
Yani siber suç resmen bir endüstriye dönüşmüş. Hazır dolandırıcılık kitleri mi var?
Tam olarak öyle. Bunu hizmet olarak oltalama diyoruz. Yani phishing as a service. Kötü niyetli kişiler bu altyapıları kiralayıp kolayca kendi kampanyalarını başlatıyor.
Tehdit sadece e-postadan gelmiyor anlaşılan. Bazen en güvendiğimiz yerden, WhatsApp'tan geliyor. Düşünsene, en yakın arkadaşından bir dosya geliyor. Ne kadar şüphelenirsin ki?
İşte Brezilya'daki Maverick adlı zararlı yazılım tam da bunu kullanıyor. Mekanizma şeytani derecede zekice. Arkadaşından geldiğini sandığın dosyayı açtığın anda yazılım senin WhatsApp web oturumunu ele geçiriyor.
Ve sonra?
İlk iş olarak kendisini virüs gibi senin tüm kişi listene gönderiyor. Böylece katlanarak yayılıyor. Ama asıl tehlike arka planda başlıyor. Sen ne zaman bir bankacılık sitesine girmeye çalışsan önüne sahte bir giriş sayfası çıkarıyor.
Bu çok korkutucu. Çünkü bizim en temel insani özelliğimizi, birbirimize olan güvenimizi silah olarak kullanıyorlar. Arkadaşından gelen mesaja tıklamamak neredeyse imkansız.
Kesinlikle. Sosyal mühendisliğin zirve noktası bu.
Ve geldik bu haftanın yok artık dedirten haberine. Ben bunu okuduğumda inanamadım. Bu bir siber saldırı değil, resmen bir insan kaynakları dolandırıcılığı. Bir Hollywood filmi gibi.
Kuzey Koreli bilişim uzmanları sahte kimliklerle Amerikan şirketlerinde uzaktan çalışıyor. Olayın detayları inanılmaz.
Nasıl yani?
A B D'deki beş suç ortağı, Kuzey Kore'deki yetenekli bilişimciler için sahte kimlikler, sahte özgeçmişler hazırlıyor. Amerikan şirketleri bu kişileri işe aldığında, şirketlerin gönderdiği laptopları A B D'deki bu ortaklar kendi evlerinde tutuyor.
Ee, sonra?
Sonra da uzaktan masaüstü yazılımlarıyla Kuzey Kore'deki asıl çalışanın bu bilgisayarlara bağlanmasını ve sanki A B D'deymiş gibi çalışmasını sağlıyorlar.
Bu akıl almaz bir şey. Yani bir şirketin İ K departmanı işe aldığı uzmanın aslında başka bir ülkede olduğunu fark edemiyor mu? Bu nasıl mümkün olabilir?
Uzaktan çalışmanın yaygınlaşmasıyla bu tür denetimler zorlaştı. Ama bu sadece bir dolandırıcılık değil. Bu yolla Kuzey Kore rejimine iki nokta iki milyon dolardan fazla gelir sağladıkları belirtiliyor.
Ve bu para nereye gidiyor?
Doğrudan Kuzey Kore'nin nükleer ve balistik füze programlarını finanse etmek için kullanılıyor. Yani bir şirketin maaş bordrosundaki sıradan bir I T çalışanı aslında bir ülkenin kitle imha silahları programına katkı sağlıyor olabilir.
İnanılmaz. Gördük ki bu hafta bir yanda Google ve B D D K gibi kurumlar kalelerini güçlendirirken diğer yanda saldırganlar yapay zeka gibi yeni silahlar geliştiriyor. Ama en sonunda her şey gelip yine o tek bir tıklamaya dayanıyor.
Aynen öyle. En zayıf halka yine insan. Ama bugünün tehditlerini konuştuk. Kaynaklarımızda geleceğe dair de çok önemli bir ipucu vardı. Kuantum bilgisayarlar.
Evet, o konu biraz ürkütücüydü.
Uzmanlar diyor ki on yirmi yıl içinde bu makinalar bugün kullandığımız neredeyse tüm şifreleme yöntemlerini bir sabah kahvesi içerken kırabilecek. Bankacılıktan devlet sırlarına her şeyi koruyan dijital kilitlerin bir anda işlevsiz kalması demek bu.
Yani tam bir kaos. O halde sana ve dinleyicilerimize üzerinde düşünmeleri için şu soruyu bırakalım. Biz bugünün siber savaşlarıyla meşgulken mevcut tüm güvenlik önlemlerimizi bir gecede geçersiz kılabilecek o kuantum kıyametine gerçekten hazırlanıyor muyuz? Üzerine kafa yormaya, hatta biraz uykuları kaçırmaya değer bir soru. Bu haftalık derinlemesine incelememizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Yeni teknolojiler hakkında bilgi almak ve siber güvenlik konularında güncel kalmak için Görkem Hınçer'in YouTube kanalına abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Gelecek hafta yeni gelişmelerle tekrar buluşmak üzere.